Görmüş olduğunuz bu genç kızımız tam dört yıldır sokaklarda. Bir bağımlı.
Yunus Emre Toplum Sağlığı Merkezi tarafından gençlerin uyuşturucu maddeden uzak durması amacıyla oluşturulan Gençliğine ve Geleceğine Sahip Çık, Bonzai'den Uzak Dur projesi kapsamında tiyatro etkinliği düzenlendi. Kültür sitesi Lale Salonu'nda düzenlenen etkinliğe Yunus Emre Belediye Başkanı Mehmet Çerçi, İl Halk Sağlığı Müdürü Ziya Atay, Yunus Emre Toplum Sağlığı Merkezi Sorumlu Hekimi Ümit Atman ve öğrenciler katıldı.
Bugün benim dizim var, açsana kanalı.
Ne dizisi ya? Maçtan haberin yok galiba. Bugün maç seyredeceğim.
Dizi izleyeceğim ben, aç kanalı, başladı dizi.
Mutfağa televizyonu neden aldık?
Manisa Sosyal Bilimler Lisesi öğrencilerinin hazırladığı tiyatro gösterisi öncesi konuşma yapan Doktor Ümit Atman şunları söyledi.
Çünkü bizim çıktığımız yolculuk bir gönül yolculuğuydu. Her şeyden önce bir anne, bir baba olarak gençlerin yanında olmasını, olmamız gerektiğini düşünerek bu yolculuğa çıktık. Ve yolculuğumuz e, şu anda bir mola veriyor. Bu molada ilk ürünümüzü sizlerle paylaşacağız.
Yunus Emre Belediye Başkanı Mehmet Çerçi ise şöyle konuştu.
Bu işin öneminin farkındayız. Ben e, doktor arkadaşlarımla beraber bir tıp doktoru olarak işin öneminin e, özellikle gençliğimiz, gençlerimizin geleceği, toplumumuzun geleceği açısından daha bir farkındayım.
Konuşmaların ardından lise öğrencilerinin hazırladığı tiyatro gösterisi sergilendi.
Görmüş olduğunuz bu genç kızımız tam dört yıldır sokaklarda. Bir bağımlı. Hem de kendi ailesinden çalabilecek kadar alçak bir bağımlı. O günden beri ailesi, zavallı annesi onu sokaklarda arıyor. O ise çoktan izini kaybetti.